Tekrardan beraberiz.
Merhaba.
Hastalar genellikle hangi boyun şikayetleriyle buraya geliyorlar?
Genellikle boyun fıtığı hastalarımızla karşılaşıyoruz. Tabii boyunda kanal daralması problemi olan kişiler veya kireçlenme, düzleşme kaynaklı şikayetiyle gelen hastalarımız oluyor. Ama genellikle fıtık kaynaklı geliyorlar hastalarımız. Hastalarımızı ön değerlendirmeye alıyoruz. Ona göre yapabileceğimiz herhangi bir şey varsa ondan sonra fizik tedavi sürecimiz başlıyor. Eğer ki hani bizlik bir şey yok, hekimlerimizin yapabileceği bir şey varsa biz ona göre yönlendirme yapıyoruz. Değerlendirme sonrasında eğer ki bizim yapabileceğimiz bir şey varsa seans sayısı belirleniyor. Sonrasında da hasta tedaviye başlıyor.
Erkan Hocam, bu bel bölgesiyle ilgili hastalar hangi şikayetlerle geliyor genellikle?
Bel bölgesinde de belde fıtık, kanalda daralma, kireçlenme, kayma gibi problemler olabiliyor. Bu problemlerde özellikle gelen hastalar belden başlayıp ayak bileğine kadar olan ağrı şikayetiyle geliyor. Onlara da aynı şekilde değerlendirme süreci öncelikle ön değerlendirme sürecini alıyoruz. Sonrasında işte hastaya aynı şekilde hastanın durumuna göre kronik, akut ilerlemesine göre tedavi sürecini başlatıyoruz. Hastalarımızda mesela tedavi başladığında kronik bir rahatsızlıkla gelen bir hastada tedavi süreci başladığında hasta seans sayısının yarısına geldiğinde zaten belli bir rahatlamayı hissediyor. Sonrasında zaten daha süreç hızlanıyor. Daha, daha çabuk verim alıyoruz. Bu şekilde tedavilerimizi yapıyoruz.